Kral Bakanlar hepinize merhaba arkadaşlar.
Oğlum yine mi sen lan?
Evet yine ben. Yeter, dövme dövme dövme.
Sana dedi değil mi? Billah bana telefonla video çekme diye.
<laughs> O. Al.
Neyse yeter ya. Ne çekiyor yine?
Oldu. Şey çekiyorum, bir tane oyun yükledim sana bu. Bak.
Bu ne ya?
İkimiz birbirimize ok atmaya çalışacağız.
Evet.
Ben bu taraf olacağım.
Ama ben de bu taraf. Ya! Oha ayağına vurdum.
Tamam mı?
Hoppa!
Ah headshot.
Headshot. Hop. Anam ıskaladım. Aa kalbinden vurdum.
Kalbime vurdun.
<laughs> Kalbimi vurdun ok.
Oku.
Sana giren girsin ok.
Ya yeter.
Headshot.
Bir kere vuruyor beni.
Headshot. Hop. Abi ıskaladım ya.
Kafana girer.
Headshot.
Ya yeter.
Abi ben çok iyiyim bu oyunda.
Beni ağlatıyor ya.
<laughs> Kral babayı ağlattım. Başlık headshot.
Evet, Kral Babayı ağlattım olacak başlık.
Hop. Hop.
Bu sana girsin.
Hop.
Girmedi, al gir.
Headshot.
Sana bir vuruşta öldürürüm.
Head.
Yeter.
Aa, bu sefer yendin ama. Ben sana altı bir, altı bir, altı kere yenmişim seni yani. Yuh. Ama ama çok iyi oynayamıyorsun ya.
Harbi yuh. Kafana nasıl?
Çok iyi oynayamıyorsun.
Şimdi sana bir headshot çakacağım.
Oğlum bak böyle böyle hareket yaparım lan sana.
Ya yapma.
Sen de yap.
Ben yapamıyorum.
Şöyle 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 şöyle. Oha vurdu lan, öldürdü beni.
Sen öyle uyanırken ben seni kaç seferdir vurdum.
O zaman al. Vuramadım yine. As! Headshot attı. Headshot attı. Aha yine headshot attı. Al ben de sana headshot.
Headshotçıyım.
O ne lan? Önüme blok geldi.
Benim de. Ya nasıl headshot vurabiliyorsun orada?
Headshot. <laughs> Vururum ben. Of headshot. Hadi be bacağından vurdum.
Ama inşallah kafana girer.
Girmedi. Bu kafana girsin. Girmedi. Bu kafana girsin. Aa kalbine girdi. Aa, aa göbeğim.
Bok. Bok göbeğine girsin.
Ah. Ah, ah, ayağım.
<laughs> Her yerine sokuyor.
Ah, headshot olamadı.
Look shot mu? Ya.
Headshot.
Ya benim attığım ok da boğaz shot oluyor o zaman.
Headshot.
Ya nasıl vuruyorsun?
Dedim.
Headshot.
Ya nasıl vuruyor?
O ne lan, yukarı geliyor.
Aha.
Headshot.
Oha.
Headshot.
Ya Lagasi gibi vuruyor beni ya. Oh.
<laughs> Hadi ya.
Hayır.
Ah, vurdum. <laughs> Headshot.
Ya nasıl?
<laughs> üç yüz altmış no scope ben. üç yüz altmış no scope'um ben.
Oh. on altı bir sıfır yendi ya.
on altı bir on altı bir üç yendim seni ya.
on altıya sıfır yendi. Kalbine soktum mızrağı.
Kalbime soktun ok. Sana gelsin ya.
Ya headshot'ı gömüyor ya adam. Headshot kralı bu. Al bunu sana headshot.
Aa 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 oyunlarda çok iyi, çok kötüyüm ama bu. Bir de bir. Ananı headshot. Headshot.
Kiral kral Kiral Kiral babadan bekleme beklenmeyen hareket.
Headshot. Aha oha. Şimdi o headshot atmaya başladı bana.
Sen bana ev atıyordun, sıra bende.
Ananı headshot istedim. Ananı satayım.
Headshot.
Lan headshot'ı gömeceğim oğlum sana, bekle. Headshot'ı sana gömeceğim.
Kafamı bir bulabilirsen gömersin.
Ananı o ne lan, o havada kaldı.
Okunu da vurdum.
Head ya olmadı headshot.
Ben sana headshotları gömeceğim burada. Sen bana sen bana geçen el gömçürdün değil mi?
Headshot. Head. Hadi be. Headshot.
Ya başladı.
Vurdum bacağından. Hadi be.
Aa bak bu da senin kafana girsin.
Aga be.
O kalbine sok.
Aga be. Aga be.
Nı nı.
Headshot.
Look shot. Ya hadi kafasını tutturuyor.
Lan dokunamıyorum. Lan dokunamıyorum. Abi ne oluyor lan?
Ne yapıyorsun? Ya yapma şunu.
Lan sen yapma.
Ben nişan aldım da sen yapma şunu.
Ananı headshot.
Oo, headshot.
Headshot. Ah. Headshot.
Ananı.
<laughs> Ananı oha headshot.
Al headshot.
Head hadi be.
Kaç ok yedim lan?
Head hadi be.
Al bu senin karnına, bu da senin kafana.
Headshot. Buradan headshot vuruyordum ben. Allah.
Sen vuruyorsun, şimdi ben vuruyorum.
Hadi be. Oh!
Headshot.
Headshot. Headshotların kralı. Headshot. Hadi gelmedi be headshot. Hoppa. Bacağına geldi. Hop. Hadi be, oha orada takıldı.
O senin kafana girin.
Hop.
Ya ver şunu ya.
Headshot.
Ya headshot girseydi o ya.
Ana oha.
Al bu headshot girer o zaman.
Şarjım çok kötü, beş kaldı.
Ho ho ho!
on ve on.
Headshot. Kral Babaya headshot'ı koydum ya abi. Kral Babaya headshot'ı koyuyorum. Headshot.
Ya on bir yaptı.
Hadi be. Headshot.
Ya on iki ya.
Head.
Selam.
Aa, bitti. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Eğer daha fazla böyle bir şey vermeyi sakın unutmayın. Görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.